Buradaki onlarca Türk ülkesi önümüzdeki on beş yıl içinde başka bir şey olacak. Eğer okuyorsanız, doğalgazı, petrolü, pamuğu, altının tarihini okuyorsanız, bütün bunların şimdi şimdi devleşmekte olduğunu, büyük birliklere ve ünitelere doğru gittiğini, Bosna'dan yola çıkan bir karayolunun Kazakistan'a kadar projelerin hazırlandığını, Türkiye'deki iki petrol hattının, iki petrol doğalgaz hattının, doğalgaz hattının beş sene sonra üç dört tane yenisi geldiğini, Türkiye'yi enine kesen iki üç tane büyük karayollarının Çin'e kadar gidecek karayollarının hazırlanmakta olduğunu, her tarafa açılan, her tarafla konuşan, her tarafla ilişkiye giren büyük imkanların ortasındasın. Sen bu imkanları hiçbir zaman kendine kullanmadın. Hep Avrupa ile oturdun. Bütün mesaini, enerjini Avrupa'ya verdin. Gümrük Birliği'nin cenderesine girdin. Boynunu büktün. Onlar da seni tokatladı, tokatladı. Kendine güvenini kaybetti. Ve Fas'tan Endonezya'ya kadar Bush'un ağzından çıktı. Yüzlerce Müslüman ülkesi. Bu da atıldır. Fas, Cezayir, Tunus, Libya, Mısır, Orta Doğu ülkeleri, Pakistan'ı, Endonezya'sı, Malezya'sı. Bugün bu ülkeler de atıldır. Bir dünya gücü, bir karşı blok oluşturamaz. Oluşturmasını da istemeyiz. Ama bütün buralarla ticaret henüz yeni yeni başlamıştır. Ve bu topraklar on yıl sonra böyle mi kalacak? Hayır. Bunlar da çok yönlü ilişkilere girmiştir. Cezayir'de iç savaş şey yapmıştır, sona ermiştir. Toparlıyor kendini. Mısır, başka bir yer. Ve bütün buralar elinin altında İslam ülkeleri gibi, Türk ülkeleri gibi çok büyük devasa imkanlar olan bir coğrafya. Biz bu coğrafyayla henüz dört beş yıldır konuşuyoruz. Bakın dört beş yıldır. Binlerce yıl içinde büyüdüğümüz, çoğunu biz, çoğu bizden doğmuş, bebek gibi ya da bizden bağımsız almış. Kültürü, udu, kanunu, ilahisi, şarkısı, giyim şekli, duası, her şeyi sana benzeyen bu ülkelerle daha biz yeni yeni konuşmuşuz. Ve biz bu kapıları kapatıp kimin köpeği olmuşuz? Avrupa Birliği'ne girersek olacağız, girmezsek öleceğiz. Bu düşünceyi kim moda etmiş? Özal'ın yanında ders çalışmış, yazar olmuş, böyle şaibeli şeyler. Liberalizm nedir anlayan anlamayan konuşmuş. İşte küreselleşme üzerine bilip bilmeden konuşmuş. Yani Türkiye'nin bütün enerjisini Avrupa'nın kapısına dayamış. Böyle.